Bin değil mi bu zaten?
Hayır yani ya bin tane yüz dolar yap onu diyor. Amcık anlayacağın şekilde söylüyorum.
Tamam.
Sen de sonra benim bana benim söylediğim şekilde yapmaya başlıyorsun.
Tamam bin tane yüz dolar.
Tamam orada yüz bin dolar var şu an. iki bin daha koy yanına.
iki bin. O kadar pahalı mıydı ya?
Bu kadar. Tamam yüz iki bin var şu an orada.
Al.
Buna koyduğunuz şey adamın da kafasını siktiniz.
Benim oğlum sakattır. Buraya hele bir füze düşsün. Neyse. Neyse.
Düşe, düşebilir.
İşte düşerse olacaklardan ben sorumlu değilim.
Düşerse terörist kampına atom bombası atmaya gidiyoruz Kızılırmak kampına.
Ay işte öyle olacak. Öyle olacak biliyorum.
<laughs> Nasıl yapıyor lan atom bombası? <laughs>
Giderim atom bombası yapmayı öğrenirim. Bak beni denemeyin. Ne güzel oldu lan. Bak şimdi öyle bir enerji gelecek ki Arda buraya. Ben acıktım, evde yemek var mı? Bakıp geleyim.
Mevlüt, Mevlüt, Mevlüt geliyor dedin de Mevlüt nerede kaldı? Bugün biraz içtim. Affedersin anne. Ama söyle ne yapsaydım kendi bir şeyler diyordu orada falan ne hatırlamıyorum. Ne alaka amına?
Ya bu mal Mevlüt'ü aradım, niye hala gelmedi bu mal? Salak.
Ben de onu sordum. Nerede kaldın?
Bugün biraz içti.
Şimdi gelemem, pek müsait değilim.
Ben götüm amına koyayım.
Ha, yaptığı şey, yaptığı şey kedi sevmek. Başka bir şey değil bu malın. Ne kadar müsait bir insan olabilir ki?
Ruz bir çünkü.
Yani bence de. Aynı sen.
Ağzını ayrı aç.
Hayır sus.
Nereye işaretledin? Ha?
Oha! Oha!
Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Niye oha dedi?
Biraz fazla bulmuş sanki. Elmas kılıç. Bu satılır mı Arda abi?
Hayır.
Elmas motor.
Satılır da. Satılır. Motor mu üreteceğim? Çok pahalıya gitmez ki amına. Ve sen buradan biliyorsun fiyatlarını.
E direkt elmas satsam daha mı iyi?
Direkt elmas satsan daha iyi.
Ya altın bulamamış ama. Hı.
Oğlum nereye gidiyor? Kendin mi kazacaksın?
Hı.
Niye?
Bir gerizekalı maden bulamıyor ki.
Maden robotu alsanız ya makinesi daha doğrusu robot değil de makine.
Bu nasıl bir şey?
Bayağı araba gibi amına koyayım sürüyorsun. Depoluyor arkasına ne varsa.
O zaman direkt mağaranın içine gireyim ben. Bizim şey de öyle ama depolamıyor değil mi bizimki?
Galiba depolamıyor. Ben bulamadım depo şeyini.
Maden robotu mu diyeyim? Ha? Hı?
Kazıcı aracı. Kazıcı aracı. Niye çatıya bıraktın lan robotu? Ben bir ağırlık ekleyeyim de görsene, gör ben bunu sonrası.
Kazıcı aracı. Kazıcı aracı mı?
Hı hı.
Bir dakika lan. Ya.
yüz, yüz bin koy, ondan sonra bir yirmi bin. Geri zekalı on iki bin koymuş gene amına. Lan yüz bini koy. Sonra yirmi bini koy. <laughs> Allah.
Ya param yetmiyor ki. <laughs> Çok pahalı bu.
Sat sat git sat ne varsa sat. Silahları falan satacaktın, satmadan ayrı.
Ne lan?
Neydi?
Burada eski yazdığım bir şey varmış.
Ha. Günlük gelen enerji sayısı arttı.
Ne kadar oluyor?
Daha fazla geliyor. Enerji geliyor mu lan buraya? Çalışıyor mu amına koyayım bu şey? Bekle bakayım.
Onu bir aşağıdaki bataryaya gitsene, bir şey deneyeceğiz.
Bir dakika.
Bir aç bak bakalım o bataryayı.
Hı.
Bir aç bakalım. Enerji geliyor mu diye bakacağız.
Hı.
Bekle.
Yok mu?
Göndereceğim şimdi ben. Hayır, ona o gerek yok kabloyu da.
Biliyor.
Şu an şey, şeyden çekti galiba. Dur bekle.
Yaktım bir şey ha.
Tamam. Geliyor.
<clears throat>
Geliyor geliyor.
Hı.
Envanterimde yer yok ki oğlum.
Yaktırma.